Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz dün Millî Eğitim Bakanlığı on dokuz Kasım'da yapılacak sınav için örnek sorular yayımladı. Ben de bu sorulara benzer türde sorulardan oluşan bir deneme sınavı hazırladım ve bunu şimdi çözmeye başlıyoruz. Eğitim programında spor karşılaşmaları, halk oyunları, sinema, tiyatro, konferanslar, sergiler ve benzeri okulun dışında yapılması planlanmış çeşitli deneyim ve etkinliklere önem veren ve gönüllülük esasına dayalı olup öğrencilerin ilgilerine cevap verir nitelikte olan program türü hangisinin kapsamındadır? Desteklenen program, önerilen program, ekstra program, uygulamadaki program, test edilen program. Evet, cevabımız ekstra program olacak. Çünkü okulun dışında yapılması planlanmış her türlü deneyim, etkinlik bu programın içinde yer almaktadır. Bu tür etkinliklere spor karşılaşmaları, halk oyunları, sinema, tiyatro, konferanslar, sergiler ve benzeri örnekler verebiliriz. Ayrıca gönüllülük esasına dayanır ve öğrencilerin ilgilerine cevap verir niteliktedir. Bu da resmi program ile farklılık gösterir. İkinci sorumuz, gelişigüzel kültürlenme ürünü olan davranışlar, yaşam içerisinde kendi kendine kazanılan davranışlardır. Bireyin evde, mahallede, çevresiyle etkileşimi sonucunda kazandığı davranışları kapsar. Bu davranışlar bazen faydalı ve istendik nitelikte olabilirken bazen de zararlı, istenmeyen davranışlar olabilir. Aşağıdakilerden hangisi gelişigüzel kültürlenme ürünü olan davranış değildir? Bir çocuğun bulunduğu çevreye göre insanlara saygı duymayı öğrenmesi, aile içi iletişimde kaba sözcükleri sıklıkla kullanan birey, suç unsurlarının çok olduğu bir semtte yaşayan birinin yan kesiciliğe başlaması, bulunduğu arkadaş ortamının etkisiyle sağlığa zararlı madde kullanmaya başlama, bir öğrencinin sınıfta parmak kaldırarak söz hakkı istemesi. Evet, çözüme geçiyorum. Öğrenme tanımında yer alan davranış ifadesi, organizmanın gözlenebilen tepkilerini, bir davranışı gösterme yeterlilikleri ise öğrenme stratejileri, düşünme biçimleri, tutumları ve değerleri kapsar. Yani davranış organizmanın gözlenebilen her türlü etkinliğidir. Öğrenme ürünü olan istendik davranışlar ise iki yolla kazanılmaktadır. bir. Planlı eğitim yoluyla kazanılan davranışlar. iki. Gelişigüzel kültürlenme ürünü olan davranışlar. E seçeneğinde yer alan bir öğrencinin sınıfta parmak kaldırarak söz hakkı istemesi, okullarda bir plan çerçevesinde kazandırılmaya çalışan istendik nitelikteki davranışlara örnek olabilir. Bu nedenle gelişigüzel bir kültürlenme ürünü değildir. Cevabımız E seçeneği.
Üçüncü sorumuz. Bireyin zihinsel gelişimi somuttan soyuta doğru olmaktadır. Somut kavramlar soyut kavramlara göre daha anlaşılır kavramlardır. Bu yüzden önce somut kavramlar, daha sonra soyut kavramlar öğretilmelidir. Hangisi somuttan soyuta ilkesine örnek verilebilir? Derste öğretmenin araç gereçlerden yararlanarak deney yapması, konu kavrandıktan sonra olayın formülüne geçmesi. Anlatım yöntemini kullanan bir öğretmenin tepegöz, projeksiyon cihazlarını da kullanarak birden çok duyu organına hitap edebilmesi. Türkiye'nin nüfusu konusu işlenirken en son bilgilerin öğrencilere aktarılması, öğrencinin dört işlem becerisini alışverişte kullanması, matematik dersinde önce bir bilinmeyenli denklemlere sonra iki bilinmeyenli denklemlere geçilmesi. Evet, özellikle ilköğretim birinci kademede uygulanan somuttan soyuta ilkesini A seçeneğini verebiliriz örnek olarak. Derste öğretmenin araç gereçlerden yararlanarak deney yapması, konu kavrandıktan sonra olayın formülüne geçmesi. Somut kavramlar soyut kavramlara göre daha anlaşılır olduğu için bu örnekte öğretmen önce somut, daha sonra da soyut bir çalışma metodu uyguluyor. Dördüncü sorumuz. Öğretmen tarafından ürünün genel izlenimle puanlanmasındaki öznelliği azaltmak amacıyla sıklıkla kullanılan araç hangisidir? Özdeğerlendirme, kontrol listesi, gözlem formu, rubrik, akran değerlendirme. Rubriklere bir örnek vermek gerekirse örneğimiz maket yapımı olsun. Ölçütlerimiz ise maketi yaptığı materyal kalitelidir, ek yerlerinde pürüz bulunmak, ek yerlerinde pürüz bulunmamaktadır gibi örnekler olsun. Puanlamalarda işte on, on beş, yirmi olsun. Yani amaç öğretmen tarafından ürünün genel izlenimle puanlamasındaki öznelliği azaltmak. Yani amaç öğretmen tarafından ürünün genel izlenimle puanlamasındaki öznelliği azaltmak. Bu nedenle cevabımız rubrik. Beşinci sorumuz. Ölçülmek istenilen özellik kendisinden farklı iki ya da daha fazla özelliğin arasındaki matematiksel bir bağıntı yardımıyla belirleniyorsa bu ölçme türüne türetilmiş ölçme denir. Buna göre seçeneklerden hangisi türetilmiş ölçme türüne örnek gösterilebilir? Öğrencilerin derse yönelik tutumları, dikdörtgenin alan formülünü kullanarak problem sonucunun bulunması, öğrencilerin kalem tutma becerisi, voleybolda pas verme becerisi, eğitsel aktivitelerdeki motivasyon düzeyleri. Evet, eğitimde ölçme doğrudan, dolaylı ve türetilmiş olarak üçe ayrılıyor. Türetilmiş ölçmede matematiksel bir bağıntı yardımı gerekiyor. Bu nedenle cevabımız B seçeneği olacak. Çünkü dikdörtgenin alan formülü kullanılarak problem sonucu bulunmuş. Bu nedenle cevabımız B seçeneği. Ve bir diğer soruya geçiyoruz.
Altıncı sorumuz. Bu tür anne babalar çocuklarıyla yakından ilgilenir. Ancak onlardan pek bir şey istemezler. Kural koymazlar. Cezalandırmadan kaçınırlar. Genellikle tutarsız ve güvensizdirler. Yukarıda bahsedilen ebeveynlik tarzı aşağıdakilerden hangisidir? Demokratik anne baba, otoriter anne baba, izin verici anne baba, ihmalkar anne baba, yargılayıcı anne baba. Evet, izin verici anne babaların özellikleri çocuklarıyla yakından ilgilenmeleri, onlardan fazla bir şey beklememeleri, kural koymamaları ve cezalandırmaktan kaçınmaları. Bu nedenle cevabımız izin verici anne baba. sekiz. Dinleyen kişinin sözel geri bildirimde bulunmadığı, konuşan kişinin duygularının anlaşılmaya çalışıldığı, vereceği karara güvenildiği, kişinin sorunundan kendisinin sorumlu olduğu gibi mesajlar veren dinleme türü hangisidir? Yargısız ve eleştirel dinleme, edilgin dinleme, derinlemesine dinleme, çözümleyici dinleme, empatik dinleme. Evet, literatürde pek çok dinleme türü yer alıyor. Bunlardan biri edilgin dinleme. Dinleyen kişi sözel geri bildirimde bulunmuyor. Konuşan kişinin duyguları anlaşılmaya çalışılıyor. Vereceği karara güveniliyor. Bu nedenle cevabımız edilgin dinleme. dokuz. İnternet üzerinden bulunduğu ortam hakkında durum verisi aktaran sensörler ve bu sensörlerden gelen veriyi işleyerek ilgili aktüatörleri kontrol etmeye izin veren uygulamalar hayatımıza her geçen gün daha fazla entegre olmaktadır. Akıllı evler ve şehirler yakın gelecekte en önemli çalışma konularından biri olacaktır. Sözü edilen mevcut ve yakın gelecekteki teknolojik eğilim hangisidir? Nesnelerin interneti, mobil ve bulut teknolojileri, yapay zeka, otonom araçlar ve taşıma sistemleri, ileri imalat teknolojileri. Evet, cevabımız nesnelerin interneti olacak arkadaşlar. Buna örnek verecek olursak ev otomasyonu olarak ısıtma, soğutma, su, güvenlik gibi hizmetlerde internete bağlı sensörler ile durum bilgisinin kullanıcıya aktarılmasını verebiliriz. Bu zamana kadar yaptığım tüm çalışmalara açıklama kısmında vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.